Çocuk Göğüs Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Elif Dağlı. Elif Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi akşamlar.
Elif Hanım, sizden bu geride bıraktığımız bir yıla ilişkin bir değerlendirme almak isteriz. Türkiye nasıl bir pandemi sınavı verdi?
Ben notu kıt bir hocayımdır, başından uyarayım size. Ve iyi bir not atamayacağım Türkiye'ye de maalesef. Biz bir yıl önce bugün birinci hastayı açıklamıştık. Şu anda 3 milyonuncu hastayı açıklamaktayız.
Hı hı.
Bu zaten karnemizin ne olduğunu gösteriyor hemen.
Hı hı.
Burada daha çok sahneyi düzeltmeyi, arka perdeyi fazla meşgul olmadık. Yani görünürü iyi boyamaya çalıştık. Biraz önce pembe boyadan bahsettiniz. Daha çok onunla uğraşmış gibi olduk.
Hı hı.
Neden bunları söylüyorum? Gerçek sayılar bir türlü bize ulaşamadı. Çeşitli bilim adamlarının yaptığı bir nevi arkeolojik çalışmalarla, artık biz buna veri arkeolojisi kazıları diyoruz, gerçek sayılara ulaşmaya gayret gösterildi ki tehdit ne büyük, onu anlayalım ve ona göre de tedavileri uygulayabilelim, koruma tedbirlerini uygulayabilelim diye.
Hı hı.
Bu arada en büyük sıkıntılarımızı dile getireyim. Ben bir çocuk hekimi olarak çocukların nasıl korunması gerektiğini bu pandemi sırasında epey kafa yorduk bütün arkadaşlarımızla. Ve şöyle bir şey var, toplumda hastalık yükselmeye başladığı zaman, sayı yükselmeye başladığı zaman iki şey oluyor. Birisi sağlık çalışanları vefat etmeye başlıyor. İkincisi de çocuklarda bu hastalık hafifken çok ağır tablolara dönmeye başlıyor.
Hı hı.
Kawasaki benzeri hastalık dediğimiz çoklu organ yetmezliğine giden tablolar meydana getiriyor. Ve bununla ilgili biz Türkiye'de çocuk vefatlarını ve çocuk hastalıklarının oranlarını Haziran'a kadar raporlarla Sağlık Bakanlığı'ndan alırken artık alamaz olduk. Dolayısıyla ikinci 6 ayda biz çocuklarla ilgili aşağı yukarı hiçbir veriye sahip değiliz. Sadece arkadaşlarımızın yaptığı çalışmaları toplarsak anlıyoruz. Burada tabii bir başka sıkıntı da meydana geldi. Bilimsel çalışmaların yayınlanması için Sağlık Bakanlığı'ndan izin alınması gibi bir tablo ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu tarihte ilk defa ve benim dünyada bildiğim ilk defa oluyor. Bu bilimsel özgürlüğe aykırı bir durumdu. Dolayısıyla biz istediğimiz bilimsel verilere de ulaşmakta zorlandık. Kendi aramızda çeşitli haberleşme ağlarıyla istatistik grupları oluşturabildik. Bir başka husus, Sağlık çalışanlarının hayatının tehdit altında olması, onların yeterince korunamaması. Yine pembe tablolardan bir tanesine baktığınız zaman çok fazla malzeme, kişisel koruyucu ekipman sağlık çalışanlarına ulaşıyor gibiydi ama biliyorsunuz yurt dışına gönderildi. Biz İngiltere'ye bile bağış yaptık. Kendi meslektaşlarımıza bu malzemeleri almak için aramızda para topladık, yardımseverlerden destek aldık arkadaşlarımız ölmesin diye.
Hı hı.
Meslek halde 385 kişi sağlık çalışanı vefat etti bir yıl içerisinde. Bu korkunç büyük bir sayı ve bunun tam sayısına da belki ulaşamamış olabiliriz. Çünkü birçok arkadaşımızın kayıtlarında COVID olmayabilir diye düşünüyoruz. Bu kaybedilmiş olan hekimlerin dışında ağır hastalık geçiren, ailesinden uzak kalmak zorunda kalanlar oldu. Dolayısıyla onlara malzeme ulaştırmak, yardım etmek, bakmak, sahip çıkmak, morallerini yerinde tutabilmek çok önemli. Ben hani bir anne gibi hissettim bu süreç içerisinde arkadaşlarımı koruyabilmek için.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuklar, sağlık çalışanları çok korunması gereken gruplar oldu. Ama resim güzel çiziliyordu da biz neden böyleydik onu bilmiyoruz. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim ben, doğru vaka sayılarına pandemide ulaşmak çok zor oldu. Hala doğru vaka sayılarında mıyız onu bilmiyoruz. Pandemiye damgasını vuran söylem her vaka hasta değildir oldu. Bunu tıpta ne demek olduğunu tıpta biz bunu bilmiyoruz.
Evet.
Ben 41 yılını meslekte bitirmiş bir hekim olarak söylüyorum. Meslek örgütlerinin işbirliğinden yararlanmadı maalesef yönetim. Halbuki çok değerliydi. Sahada çalışan hekimler yaşadıkları zorlukları anlatmalıydılar. Türk Tabipleri Birliği ve çeşitli meslek örgütleri, akciğer ve enfeksiyon grupları, yoğun bakım grupları çok yardımcı olabilirdi bu süreye. Dışlandılar, davet edilmediler, davet istendi, randevularına cevap verilmedi. Benim bildiğim hala bir sene önce alınmış randevu talebine cevap verilmemiş vaziyette. Bu açılma kararları, karantina kararları bilinen hiçbir bilimsel temele de dayanmadı. Yani vakalar biliyorsunuz yükselmede iken şimdi en son açılma kararı verildi.
Hı hı.
Ve işte bir yaş grubu şu saatte, bir yaş grubu şu saatte dışarıya çıkılacak dendi. Cumartesi serbest pazar değil. İşte siz AVM'ye gidebiliyorsunuz ama dışarıda parkta yürüyemiyorsunuz gibi Tutarsız, bilimsel olarak açıklanamayacak, bu insanları korumaya yönelik olmayan, sadece göstermelik bazı koruma tedbirleri alıyormuş gibi bir durum ortaya çıktı. Dolayısıyla biz isterdik ki, yani bugün ben hep öyle yazdım, şimdiki aklım olsa ne yapardım diye. Yani birinci senenin sonunda bütün bu yaşanmışlıkların üzerine ne yapardık?
Hı hı.
Bir araya gelirdik, kafa patlatırdık. Hepimiz bu ülkenin insanıyız, ülkemizin insanı kurtulsun, daha az ekonomik zarara uğrayalım, daha çok az insan kaybedelim diye uğraşıyoruz hepimiz. Neden bir arada bunun için yardım etmeyelim biz de karar vericileri? En acısı meslek hastalığı kabul edilmedi bu Covid biliyorsunuz. Çok arkadaşımızı kaybettik. Bu arkadaşlarımızın birçoğu ailelerini geride hiç imkanları olmadan bıraktılar. Çünkü herkes yaşlı değildi, emeklilik hakkı veya başka haklar kazanmamışlardı. Çocuklarını yanlarındaki arkadaşlara emanet ederek yoğun bakıma girip bir daha çıkamadılar. İkizlerini kaybetmiş, daha önce eşi ölmüş, kendisi de vefat edince çocukları ortada kalmış arkadaşlarımız oldu. Bu hikayeleri belki sonunda birisi film yapar diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten çok dramatik, çok acılı, çok sancılı bir süreç yaşandı bir yıldır.
Evet.
Bunu böyle bakıp da hani bir mutlu tablo çizip biz gelecek sene kurtulacağız diyerek işin içinden kurtulmak mümkün değil. Çünkü ben bir hekim olarak hastalarım bana sorduğu zaman ne zaman bitecek hocam, biz ne zaman normale döneceğiz, çocuğu ne zaman okula göndereceğiz dediği zaman cevap veremiyorum. Çünkü çıkışı göremiyorum. Aşı sistematik olarak herkese aynı anda yapılmadıkça, doğru dürüst aynı anda kapatılmadıkça her yer ve bu çok uygun bir şekilde yapılmadıkça sonuç almamız mümkün değil. Bir ara yükselip tekrar kapanıp azıcık düşürüp yoğun bakımlar boşalınca tekrar açılıp böyle böyle giderse biz bunu 4-5 sene devam ettiririz. Yani Dünya Sağlık Örgütü açıkçası Sağlık Bakanımızın dediği olumlu tabloyu desteklemiyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki 2022'de sizin gibi ülkeler aşıya ulaşabilir.
Hı hı.
2023-24'te de bu pandemi belki biraz azalabilir diye söylüyorlar. Dolayısıyla bizim duyduğumuz bilimsel tablo daha dehşet verici.
Hı hı.
Öyle olmamasını biz de isteriz. Biz de pembe tabloları çok özledik. Ama bunun için hep birlikte çalışmaya hazırız. Lütfen artık aramızdaki bariyerleri kaldırın. Türk Tabipleri Birliği ile işbirliği yapın, meslek örgütleriyle enfeksiyon hastalıkları, yoğun bakım, akciğer uzmanları, Türk Toraks Derneği üyesiyim ben. Onların çok büyük emekleri oldu bütün bu sürece.
Evet.
Lütfen kapıları açın, birlikte çalışalım artık.
Peki, çok teşekkürler Elif Hanım, yayınımıza katıldığınız için sağ olunuz.